Masallar çok sevdiğim bir yazar Müsinoğlu şey diyor, masallar dört bilinmezli perde çekiyorlar. Gerçeklik bir varmış bir yokmuş diyor. Vallahi gerçek olup olmadığını bilmiyoruz. Belki gerçek, belki değil. Vallahi yani ben garanti vermiyorum. İkinci zaman, evvel zaman içinde, ne zaman bilmiyoruz. Mekan, uzak bir diyarda, Kaf Dağı'nın öteki tarafında bir kral. Ha, tanımıyorum, bir kral yani. Dört belirsizlik çektikten sonra, dört perde çektikten sonra çırılçıplak oluyoruz ve başka hiçbir yerde ele almadığımız konular ele alıyoruz. Terk edilmek, ihanete uğramak, saldırılmak, kıskanılmak. Kıskanmak. Çünkü masaldaki bütün karakterler biziz. Yani hem kıskanılan kişiyiz hem de aynanın önünde ne benden güzel diyen kişi ki kıskanmak yani bu çağda ne kadar imrenmek, kıskanmak ne kadar geçerli, sosyal medya çağında ne kadar önemli bir konu. Yeterli kadar konuşmadığımız bir konu.
Şimdi Instagram'dayız mesela, neredeyse kıskançlık duygusu üzerine inşa edilmiş bir platform.
Ee,
Temel lokomotifi neredeyse kıskançlık galiba, e, Instagram.
sana bir şey söyleyeyim mi? Komik bir tesadüf. Ben şey seyrediyordum. Bu Facebook'un ortaya çıkma e, hakkında bir film çıkartıyor, e, çıkartmışlar.
Hı. Hı.
Ve orada şey diyorlar. Bu Mark Zuckerberg falan böyle bir hangi kız güzel, bu mu güzel, şu mu güzel diye bir program yapmak için.
Hı. Hı.
Bu mu güzel, şu mu güzel? Şimdi bakıyoruz. Pamuk Prenses, Pamuk Prenses'te bir tane konuşan ayna var.
Ayna ayna.
Yani A K A cep telefon yani çünkü Siri bizim konuşan ayna.
Hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Birebir yani böyle dört yüz sene önce düşündüler bunu. Konuşan aynanın önünde kadın diyor ki kim güzel, ben mi güzel, sen mi güzel?
Hı.
Ve iki yüz yani iki yüz belki dört yüz sene sonra konuşan bir ayna cep telefonlarda o mu güzel, sen mi güzel diyebilmek için ve ölçülebilmek için bir tane teknoloji ortaya çıkıyor. Facebook. Facebook bizim konuşan ayna. Bize uzakta olan insanlar, ormanda yaşayan, yedi cücelerle birlikte yaşayan eski sevgililerimizi ve kız kardeşlerimizi gösteriyor. Ve o aynalar önünde ne kıskançlık, ne imrenmeler yaşanılıyor, ne, ne benden daha mı başarılı, ölsün, avcılar kalbini bana getirsin diye aşırı görünüyor. Çünkü biz böyle ifade etmiyoruz. Yok canım. <laughs> Kıskanmak mı ben mi? <laughs> Çok sevindim, çok. Ama içinde o cadı var olduğunu inkar etme ve o şiddet tanı, tanılıyor.
Hı hı.
Kalbini getir falan böyle diyen bir bastırdığımız bir ses var. Nereye kadar bastıracaksın? Masallar işte bu. Onlarla oynamak, onlara böyle bir an için onları dolaplarında, karanlık dolaplarında çıkartıp biraz havalandırmak var. Yani var her erkek, her kadının içinde. Benden güzel, benden başarılı, benden neyse mı kalbini getir diyen bir kıskanç var ve ne kadar derin bastırıyorsan o kadar yüksek patlar. O yüzden masallar çok önemli. Çünkü bize şey diyorlar ya, ya gel ya sen bizdensin ya, var senin içinde bir cadı.
Var senin içinde direnen ve dışlanmış yedi cüceleri ormanda falan böyle bir türlü bana ne genel toplum, biz olduğumuz gibi reddedildik ama olduğumuz gibi kendimizce küçük bir cennet yarattık.
E, hippi komünü gibi bir şey değil mi o yedi cücelerin ortamı?
Hippie komünü ya. Aynen ya, böyle işe falan eyho eyho çok mutluyuz falan. Böyle madene, madene gidiyorlar ama yani, yani böyle şehrin içinde dalga geçilmektense vallahi kara kuyun içinde şarkı söyleyerek giderim falan böyle. Biz kendi cennetimizi yaratırız. Biz kendi e, adamız alacağız fantazisi. E, kim kurmamış yani, bir kafe kuracağız ve orada sadece sevdiğimiz insanlarla birlikte kahve içeceğiz sabahtan akşama kadar.
Hmm.
Yedi cüce fantazisi ve alırız böyle saraylarından kovulmuş ve reddedilmiş prensesleri falan. Oo süper alırız. Orada o yüzden bu antifeminizm derken ilk önce masallarda şeyi bilmek gerekiyor. Rüya olduğu için aslında masallar, uyanık rüya, paylaşılmış rüya, ortak rüya, yani ben onları öyle değerlendiriyorum. Bir kere hepimiz bütün karakterleriz. Yani bazen böyle bir yaklaşım var ki sanki kel olan oğlanlara anlatılan masal, Pamuk Prenses kızlara. Sanki Pamuk Prenses oğlanlara hiçbir şey demiyormuş. Ama değil. Pamuk Prenses oğlanlara da konuşuyor. Pamuk Prenses'in içindeki prens kızlar kendilerini eşleştirebilir. Çünkü her kızın içinde bir beyaz atlı prens de var. Yani o son dakikaya tam denk gelen ve günü kurtaran falan böyle sorgusuz içine alan kurtarıcı falan böyle, yani bende de canlı bu arketip. O yüzden ilk önce
Mesela kurt, kurt da biziz değil mi Judith? Yani hangimiz oburlaşmıyoruz bazen bir şeyleri yemek, ihtiyacımızdan fazlasını da yutmak ya da sahip olmak.
kurtta da biziz. Aşık.
Yani bunu sadece beslenme anlamında da değil. Onu da alacağım, bunu da alacağım da olabilir bu. Onu da bunu da elde edeceğim, onu da bunu da başaracağım.
Hem oburluk hem şeydir bir yandan. Bir anne olarak oldukça kurt hissediyorum. Çünkü şimdi masallarda çok fazla karnında indirmek var. Şimdi karnında indirmek mesajı e, ebeveynleri korkutan bir şey. Yani ne bu yemek falan böyle hiç yedirmiyorlar. Yani kızı yedirmiyorlar, yedirmiyorlar, yedirmiyorlar. İnmesin bu karnına ne olur. Ama aslında zannedilen kadar şiddetli bir şey değil. Karakterler masallarda çok fazla yutulma var. Ve onlar karnına inmek. Benim kızım iki sene önce benim karnım içindeydi. Ve benim karnımdan sağ sağlam çıktı. Ve aslında bütün masal karakterler, karnına inen bütün masal karakterler sağ sağlam bir kesikle karnından çıkıyorlar. Yani bu bir ölüm simgesi değil, bir yeniden doğma simgesi. Çünkü birinin karnını kesersin ve içinden bir canlı çıkıyorsa bu bir doğumdur.